Ulan bu kamerayı kim açtı ya? Neyse neyse neyse. Anlaşılan bugün vlog günü. Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar günlük vlog günü. Aslında günlük değil bu, vlog günü yani. Vlog videosunu çok fazla seviyorsunuz. Ben de seviyorum aslında çekmeyi ama çekemiyorum. Niye bilmiyorum. Ama bugün çekiyorum. Şimdi gördüğünüz üzere yeni uyandım arkadaşlar. Öncelikle o zaman yatağımı toplayayım. Ondan sonra beraber elimizi yüzümüzü bir yıkayalım. <laughs> Sakın popoma bakmayın. Voila. Evet, lavabodaki işlerin görevi tamamlandı. Şimdi sizlere yeni kameramı göstermek istiyorum. Kendime GoPro Hero 9 Black aldım arkadaşlar. Sırf daha iyi videolar çekebilmek için, hem de ikinci kamera olarak kullanabilmek için veya ne bileyim hani suda, aksiyonda, çamurda videolar çekersem kullanmak için GoPro Hero 9 aldım, en son modeli. Aldım kamerayı, vloglarda da kullanırız. Hatta bu vlogda da kullanırız belki. Şimdi bugün Tahsin gelecek. Tahsin'le videolar çekeceğiz. Hem vlog videosu çekeceğiz hem de birkaç tane daha video çekeceğiz. Onları söylemeyeyim, sürpriz olsun. Belki de yayınlanmış olur bundan önce. Şimdi arkadaşlar ben video çektim. Amanın anı dedirten süper hareketler videosu çektim. Kurgu programındayım arkadaşlar. Onu editleyeceğim. Editlenmemiş hali böyle bakın. Dümdüz. Bu da benim. Şimdi bir de editlendikten sonra bakın. Siz tabi 1-2 saniyede göreceksiniz. Ben burada 2 saat uğraşacağım. Geliyor, hazır mısınız? Hop. Hop. Evet arkadaşlar, videoyu hazırladım. Şöyle göstereyim bakın. Görüyor musunuz? Bir videonun kurgu işlemi. Bakın ne kadar uğraştırdı. Burada da tekrardan ben görüyorsunuz. Bugünün videosu hazır. Şimdi bunu masa üstüne aktarıp yani exportlayıp videoyu YouTube'a yükleyeceğim. Güzel bir video oldu. Zaten bu videoyu çoktan izlemiş olacaksınız. Evdeki işlerim de bittikten sonra Tahsin'i ararım. O da gelir. Onunla da ikinci bir videoyu çekeriz. Hadi görüşmek üzere. Tahsin'i arıyorum. Buraya gelsin hıyar. Şöyle göstereyim. Bakmadı ya. Evet, telefona bakmadı. Ben ömrümde böyle bir şey görmedim ya. Arkadaşlar şimdi tekrardan Tahsin hıyarını arıyorum. Onun ağzına sıçacağım ben. Telefona bakmak neymiş görsün. Bakmamak pardon. Alo.
Efendim, efendim.
Bu telefonlara niye bakılmıyor?
Kardeşim sıçmayalım mı? Tuvaletteyiz.
Kardeşim sıçarken de o telefonu yanına alacaksın, tamam mı?
Allah Allah. Tamam kardeşim, bundan sonra tuvaletime söylerim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Görkem yapayım. Ne yapıyorum valla? Gelecektim işte, sana yazıp öyle giyiniyordum.
Giyiniyor mu? Düğüne mi gidiyorsun lan?
Yok kardeşim, burası özel müessese, o yüzden geliyorum öyle.
Vay, görüyorsunuz arkadaşlar işte.
Arkadaşlar mı?
Pardon ya, ağzımdan kaçtı.
<laughs> Tamam, bekliyorum seni. Yağmur yağıyor lan.
Dur bir sorayım kardeşim ya yağıyor.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Tamam, ben <laughs> 10 dakikaya gelirim.
Tamam kanki, hep 10 dakika. Adam kronometre sanki. Evet arkadaşlar, şimdi Tahsin Altıntaş geldi. Bakalım nasıl geldi. Kim o?
Benim.
Sen kimsin ya? Arkadaşlar hıyarın biri gelmiş.
Ne yaptın?
Hoş geldin kardeşim. İçerisi sıcak mı?
Dışarıdan daha iyi aldım.
<laughs> Evet arkadaşlar, öyle işte Tahsin geldi. Birazdan bebeklik fotoğrafımızı inceliyoruz diye video çekeceğiz. Siz izlemiş olacaksınız tabi ama.
Ben saçlarımı kurutuyorum.
Saçlarını mı kurutuyorsun?
Yeni nesil.
<laughs>
Sana bak.
Arkadaşlar Tahsin'le şimdi Instagram için fotoğraf denemeleri yapıyoruz.
Güzel çıkar mıyım arkadaşlar?
Ben odama şöyle bir ışık aldım arkadaşlar. 2-3 gün önce geldi bu kart. <laughs> Mesela dur kanki, şöyle bir şöyle Instagram. Şu taraf karanlık çıkıyor ama. <laughs>
Bunun kablosu azıcık değil mi? Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, biz bir çekilelim. Evet arkadaşlar, fotoğrafları çekildik. Bak benim fotoğrafım bu. Şöyle görüyorsunuz, ultra seksi. Of of. Bir de Tahsin'inkini gösteriyorum.
Bir de bu boka bakın şimdi. Bu tipe bak, bu ne ya?
<laughs> Efsane ötesi şu cool bakış, şu dudakları.
İyi misin? Burası pavyonumuz.
Koltuğa vurduk arkadaşlar. Tahsin sakatlandı.
Kolyem gitti ya.
Kolyen mi gitti?
Yok, kolyem şeye çarptı suratıma. E sen niye bana vuruyorsun oğlum? <laughs>
Ben vurmadım ki. Koltuk vurdu. Hayır, dans ediyorduk. Baktım senin bacak en son benim <laughs> girmiş.
Bunu götüreyim mi?
Tamam götür, işimiz bitti. Olayla yerine koy.
Tamam.
Ne var ya? Şimdi buralara bir toparlayayım. Bunun haberi yok, içeride GoPro var. Sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Telefonla oynuyordum.
Ne yapıyorsun? Ben sana demedim mi vlog oynayacaksın diye? Niye kaçıyorsun içeri?
Oğlum toparlayacağım dedim, ben de gittim oraya.
Evet tamam. Evet arkadaşlar, kafamda şimdi bir GoPro var, ona takılmayın siz. Her neyse, bu ikinci kamera olarak. Şimdi Tahsin'de karnımız acıktı, mutfağımızı açalım.
Neresi ışık ama?
Neresi ışık mı? Öncelikle fırınımızı açıyoruz. Buraya gelin. Ya bu sandalyeler ne böyle? Açıyoruz şurayı ve buradan Babam arıyor. Efendim baba. Buradan arkadaşlar pişirme kağıdımızı alıyoruz. Bundan niye bir tane var lan? Gel kardeşim ağzına. Şimdi vuracağım ben. Şimdi yemeğimizi çıkarıyoruz arkadaşlar.
Keseceğim ne?
Hazır mısınız? Pizza!
Ey!
Tamam yeter bu kadar aksiyon Allah. Fırınımızı şurayı max 250'ye alıyoruz.
Bunu açtım da bu açık mıydı?
Şurada tık şuna. Ve pizzamız oluyor arkadaşlar.
Bu açık mıydı? Çok acı.
Arkadaşlar şimdi Tahsin neymiş pizzalar bizi doyurmaz dedi. <laughs> Ayrı olarak da <laughs> domates, ekmek arası domates yapıyor.
Ekmek arası domatesli kaşarlı bir şeyler yapıyorum.
Evet, ekmek arası kaşarlı domatesli bir şey yapıyor. Gerçekten bu Tahsin çok hamarat. O fırını unutma lan şimdi. Bir ara ben unuttum, simsiyah oldu. <laughs> Evet şimdi eski sevgilisini kesiyor.
<laughs> Master Chef sandım.
MasterChef'te Tahsin Altıntaş.
Somer Şef'im nasıl olmuş?
<laughs> Ben izlemiyorum, ben bilmiyorum.
Somer Şef var kilolu.
<laughs> Onu biliyorum oğlum, izlemiyorum programı, izlemiyorum.
Hı, tamam.
Tahsin kendini çok kaptırdı arkadaşlar. Oğlum çok kalın oldu lan. <laughs> Oğlum ben nasıl ısıracağım?
Ram diye.
<laughs> Hayır, diş telleri var, yeni takılmış.
Geçmiş olsun kardeşim falan.
Tahsin'le bir şey yaparken illa güleceğiz yani, gülmeden olmuyor arkadaşlar. Okulda da böyleyim.
Sanki şey Cem Yılmaz ama.
Oğlum dalga geçme, tokadı iyice nasıl sağlam.
Şunları şöyle koyuyoruz Görkem'e. <laughs> Evet, vatan geç. <laughs>
Ne yapıyor ya?
Evet, yeterli bu kadar. Çocuğun ağzından ketçap atmasın, akmasın. Al kardeşim.
Evet.
Afiyet. Tabak. Görkem Bey tabak getirecek. Buyur. Bu senin.
Evet, mükemmel arkadaşlar, görüyorsunuz. Tahsin bizleri hazırladı. Buyurun arkadaşlar, afiyet olsun.
Evet, yemeğimiz hazır.
<laughs> Oğlum kafam gitti. İnşallah. Bış tsunami.
Domates çıktı ağzımdan arkadaşlar, kusura bakmayın.
Olabilir olabilir, insanlık hali, gülmeyin.
Görkem'in eski sevgilisini koymayı unutmuş. <laughs>
Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Benden vlog videosu çok fazla istediniz ve ben de çekmek istedim ama bu karantina dönemlerinde evde vlog sıkıcı oluyor bence, yani bu benim görüşüm. Belki siz eğleniyorsunuzdur. Eğer eğlenmişseniz ve daha fazla gelmesi istiyorsanız ben evde de vlog çekerim ama dediğim gibi hani evde pek fazla beğenmiyorum, hani dışarı çıktığımızda daha güzel şeyler oluyor, daha eğlenebiliyoruz falan. Yani evin içinde elimizden geldiği kadar güldürmeye, eğlendirmeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Yandaki videolarıma tıklayarak önceki videolara gidebilir, buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Yani bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.